İnterneti günlük hayatınızda en çok hangi amaçlarla kullanıyorsunuz? Günlük hayatımda interneti en çok ders çalışmak, araştırma yapmak ve arkadaşlarımla iletişim kurmak için kullanıyorum. Özellikle üniversiteye giriş sınavlarına hazırlandığım için konu anlatımları, deneme soruları ve videolar gibi çevrim içi kaynaklardan çok faydalanıyorum. Bunun dışında sosyal medyada vakit geçiriyor, gündemi takip ediyor ve bazen farklı ülkelerden insanlarla konuşuyorum. Müzik dinlemek, dizi ya da film izlemek ve bazen de çevrim içi kurslara katılmak gibi şeyler de yapıyorum. İnternet hem derslerde başarılı olmamda hem de boş zamanlarımı değerlendirmemde bana çok yardımcı oluyor. Sizin için internet ne ifade ediyor? Onsuz bir yaşam hayal edebilir misiniz? Benim için internet hem derslerimde hem de günlük hayatımda çok önemli bir araç. Araştırma yaparken, ödev hazırlarken ya da bir konuyu anlamaya çalışırken internete başvuruyorum. Ayrıca arkadaşlarımla iletişim kurmak, sosyal medyada vakit geçirmek ve bazen de kafa dağıtmak için müzik dinlemek ya da video izlemek gibi şeylerde de interneti sık kullanıyorum. Pandemi döneminde tüm derslerin çevrim içi olmasıyla internetin ne kadar önemli olduğunu daha iyi anladım. Onsuz bir yaşamı hayal etmek gerçekten zor ama bazen teknolojiden biraz uzak kalmanın da iyi gelebileceğini düşünüyorum. Yine de günümüzde bilgiye ulaşmak, iletişim kurmak ve kendimizi ifade etmek için internet neredeyse vazgeçilmez bir şey haline geldi. İnternetin kişisel gelişiminize etkisi nedir? İnternetin kişisel gelişimimde çok büyük bir etkisi var. Özellikle ders çalışırken anlamadığım konuları öğrenmek için videolar izliyorum ya da konu anlatımlarına bakıyorum. YouTube ve bazı eğitim siteleri bu konuda çok yardımcı oluyor. Ayrıca Türkçemi ve İngilizcemi geliştirmek için uygulamalar kullanıyorum ve bazen farklı ülkelerden insanlarla konuşarak pratik yapma şansı buluyorum. Bloglar, podcastler ya da makaleler sayesinde de gündemi takip edebiliyor ve farklı bakış açılarıyla tanışabiliyorum. Bazen çevrim içi seminerlere ya da öğrencilere yönelik gruplara katılarak da yeni şeyler öğreniyorum. Kısacası internet sayesinde sadece derslerde değil, genel olarak hayata dair de kendimi geliştirme imkanı buluyorum. Sizce internet, insanların birbirleriyle olan iletişim biçimini nasıl değiştirdi? İnternet, insanların iletişim kurma biçimini köklü bir şekilde değiştirdi. Önceleri yalnızca mektuplaşma ya da yüz yüze görüşme gibi sınırlı yollarla sürdürülen iletişim artık saniyeler içinde gerçekleşiyor. Sosyal medya, anlık mesajlaşma uygulamaları ve e-posta sayesinde insanlar uzak mesafelere rağmen bağlantıda kalabiliyor.
Ancak bu dijital iletişim biçimi yüz yüze iletişimdeki beden dili, mimik gibi unsurların etkisini azaltabiliyor. Dolayısıyla samimiyet bazen zayıflayabiliyor. Öte yandan internet sayesinde insanlar artık çok daha fazla kişiye ulaşabiliyor, fikir alışverişinde bulunabiliyor ve hatta topluluklar oluşturabiliyorlar. Kısacası internet iletişimi hızlandırmış, çeşitlendirmiş ama aynı zamanda da yüz yüze ilişkilerin niteliğini sorgulatır hale gelmiştir. İnternetin toplum içindeki bilgi paylaşımına katkılarını nasıl değerlendiriyorsunuz? İnternetin toplum içindeki bilgi paylaşımına yaptığı katkı oldukça büyüktür. Bilgiye ulaşma süreci eskiden zaman alıcıyken internet sayesinde artık saniyeler içinde bilgi edinmek mümkün. Bu durum bireylerin eğitimine, mesleki gelişimine ve toplumsal bilinçlenmeye önemli katkı sağlamaktadır. Özellikle dijital platformlarda yapılan açık kaynak paylaşımları, çevrim içi kütüphaneler ve sosyal medya aracılığıyla bilgiye ulaşmak kolaylaşmıştır. Ancak bu kolaylık bilgi kirliliği riskini de beraberinde getirmiştir. Dolayısıyla bireylerin eleştirel düşünme becerilerini geliştirmesi gerekir. Yine de doğru kullanıldığında internet demokratik bilgi paylaşımını teşvik eder, farklı bakış açılarına ulaşma imkanı sunar ve toplumlar arası etkileşimi artırır. Bu yönüyle internet çağdaş toplumların bilgi altyapısını yeniden şekillendirmiştir. İnternetin dünya genelinde kültürleri birbirine yakınlaştırma gücü hakkında ne düşünüyorsunuz? İnternet dünya genelindeki kültürler arasında adeta bir köprü işlevi görmektedir. Farklı milletlerin müziklerini, yemeklerini, yaşam tarzlarını ve geleneklerini tanıma imkanı sağlayarak kültürel etkileşimi ciddi ölçüde artırmıştır. Sosyal medya platformları, video paylaşım siteleri ve çevrim içi forumlar sayesinde bireyler kendi kültürlerini tanıtırken başkalarınınkini de öğrenebiliyor. Bu da hoşgörünün artmasına ve kültürel ön yargıların azalmasına katkı sağlıyor. Ancak bu yakınlaşma bazı kültürel değerlerin yüzeyselleşmesine neden olabiliyor. Özellikle popüler kültürün baskın hale gelmesi bazı özgün kültürel ögelerin geri planda kalmasına yol açabiliyor. Yine de genel anlamda bakıldığında internet kültürel empatiyi artıran, dünyayı daha küresel bir köye dönüştüren önemli bir araçtır. İnternet çağında bireysel kimliklerin küreselleşmesi sizce bir avantaj mı yoksa tehdit mi? İnternet çağında bireysel kimliklerin küreselleşmesi hem avantaj hem de tehdit barındıran çok katmanlı bir olgudur.
Bir yandan bireyler farklı kültürlerle etkileşime girerek daha açık fikirli, çok yönlü ve hoşgörülü bireyler haline gelebiliyor. Küresel kimlik, evrensel değerlerle uyumlu bireyler yaratabiliyor. Ancak öte yandan bu küreselleşme süreci bireysel kimliğin temel taşlarını oluşturan yerel değerlerin, dilin ve kültürel mirasın zamanla zayıflamasına yol açabiliyor. Gençler özellikle sosyal medyada kendilerini evrensel normlara göre şekillendirme eğilimi gösterebiliyorlar. Bu durum özgün kimliklerin zayıflamasına neden olabiliyor. Bu bağlamda küreselleşen kimlikler karşısında bireyin kendi kökleriyle bağını koruması kritik bir unsurdur. Sizce internetin bugünkü haline gelmesinde en büyük dönüm noktaları nelerdir? İnternetin bugünkü haline gelmesinde birçok teknolojik ve sosyolojik dönüm noktası etkili olmuştur. Bence en önemli dönüm noktalarından biri bin dokuz yüz doksanlı yılların sonlarında yaygınlaşan geniş bant internet bağlantısıdır. Bu gelişme interneti daha hızlı, erişilebilir ve günlük yaşamın bir parçası haline getirmiştir. Ardından gelen mobil teknolojiler ve akıllı telefonların yaygınlaşmasıyla birlikte internet artık cebimize kadar girmiştir. Sosyal medya platformlarının ortaya çıkışı da internetin kullanım şeklini kökten değiştirmiştir. Ayrıca bulut teknolojisi ve yapay zeka uygulamaları internetin sadece bir bilgi kaynağı olmanın ötesine geçip etkileşimli ve kişiselleştirilmiş bir deneyim sunmasını sağlamıştır. Bu gelişmeler interneti statik bir platformdan dinamik bir dijital ekosisteme dönüştürmüştür. iki binli yıllardaki internet ile bugünkü internet arasında ne gibi farklar var? iki binli yıllardaki internet ile günümüz interneti arasında oldukça belirgin farklar var. Öncelikle o dönemde internet çok daha yavaştı. Web siteleri daha basit, içerik açısından sınırlı ve görsel olarak sadeydi. Video izlemek biraz zordu. Sosyal medya ise henüz yaygın değildi. Bugünkü internet ise hızlı, görsel ağırlıklı, etkileşimli ve kullanıcı odaklı bir yapıya sahip. Artık tek tıkla alışveriş yapılabiliyor, canlı yayın izlenebiliyor, dünyanın dört bir yanından insanlarla anında iletişim kurulabiliyor. Bilgiye ulaşmak kolaylaştı ama aynı zamanda bilgi kirliliği de arttı. Dolayısıyla geçmişte internet bir lüksken bugün hayatın vazgeçilmez bir parçası haline gelmiş durumda. İnternetin tarihsel gelişimi toplumların bilgiye ulaşma biçimlerini nasıl etkiledi? İnternetin tarihsel gelişimi bilgiye ulaşma biçimimizi kökten değiştirmiştir. Eskiden bilgiye erişim kitaplar, gazeteler ve kütüphaneler aracılığıyla gerçekleşirken internetin yaygınlaşmasıyla birlikte bu süreç hızlandı, kolaylaştı ve demokratikleşti.
Bilgi artık yalnızca belirli bir çevrenin tekelinde değil, tüm dünyadaki bireylerin erişimine açık. Özellikle arama motorlarının gelişmesi ve dijital arşivlerin artmasıyla insanlar bilgiye saniyeler içinde ulaşabiliyor. Bu da hem bireysel öğrenmeyi teşvik etti hem de akademik ve mesleki gelişimi kolaylaştırdı. Ayrıca bilgiye erişim artık mekan ve zamandan bağımsız hale geldi. Kısacası internet bilgiye ulaşımı evrenselleştirdi, hızlandırdı ve daha etkileşimli bir yapıya dönüştürdü. Geleneksel medya ile internetin tarihsel karşılaştırmasını nasıl yaparsınız? Geleneksel medya uzun yıllar boyunca toplumun bilgiye ulaşmasında temel kaynak olmuş. Gazeteler, televizyon ve radyo aracılığıyla kitlelere tek yönlü bir bilgi aktarımı sağlanmıştır. Ancak internetin gelişmesiyle birlikte medya anlayışı da değişmiştir. İnternet çift yönlü ve anlık etkileşim imkanı sunduğu için kullanıcıyı yalnızca bir izleyici değil, aynı zamanda bir içerik üreticisi haline getirmiştir. Geleneksel medya daha merkeziyetçi ve denetimli bir yapıya sahipken, internet daha özgür ve çok sesli bir ortam sunmuştur. Ayrıca bilgiye ulaşım internet sayesinde çok daha hızlı, çeşitli ve kişiselleştirilebilir hale gelmiştir. Dolayısıyla internet medya anlayışını hem teknik hem de sosyolojik açıdan yeniden tanımlamıştır. Dünya genelinde internetin evrimi gelişmiş ve gelişmekte olan ülkeleri nasıl etkiledi? İnternetin evrimi gelişmiş ülkelerde dijital altyapının güçlenmesine ve bilgi ekonomisinin hızla büyümesine neden olmuştur. Bu ülkeler eğitimden sağlığa kadar birçok alanda dijitalleşmeyi hızla benimsemiş, verimliliklerini artırmışlardır. Öte yandan gelişmekte olan ülkeler için internet bilgiye erişim ve küresel iletişim açısından büyük fırsatlar sunsa da altyapı eksiklikleri ve dijital okuryazarlık düzeylerinin düşüklüğü nedeniyle bu avantajlardan eşit şekilde kullanılmaları oldukça zordur. Dijital uçurum kavramı bu eşitsizliğin altını çizmektedir. İnternet potansiyel olarak eşitlik sağlayabilirken doğru politikalar ve yatırımlar yapılmadığında var olan eşitsizlikleri daha da derinleştirme riski taşır. Bu nedenle ülkeler arasında internetin etkisi erişim imkanlarına göre oldukça farklılık göstermektedir. Sizce internet bağımlılığı bireyler üzerinde ne gibi olumsuz etkiler yaratıyor? İnternet bağımlılığı bireylerin zihinsel, duygusal ve sosyal sağlığı üzerinde ciddi olumsuz etkiler yaratabiliyor. Sürekli çevrimiçi olma isteği, dikkat dağınıklığına ve odaklanma sorunlarına yol açabiliyor. İnsanlar gerçek yaşamla olan bağlarını zayıflatıp sanal dünyaya bağımlı hale geldikçe yalnızlık, depresyon ve anksiyete gibi ruhsal sorunlar artabiliyor.
Ayrıca uyku düzeni bozulabiliyor, fiziksel aktivite azalabiliyor ve bireyin sosyal becerileri zayıflayabiliyor. Gençler özellikle bu tehlikeye daha açık oldukları için akademik başarılarının düşme ya da aile ilişkilerinin zarar görme ihtimali artabiliyor. İnternet bağımlılığı bir yandan kaçış alanı sağlarken diğer yandan bireyi gerçek yaşamdan koparıp dijital izole bir dünyaya hapsedebiliyor. Toplumun internetle ilişkisini nasıl değerlendiriyorsunuz? Faydaları mı, zararları mı daha fazla? Toplumun internetle ilişkisi hem büyük fırsatlar hem de ciddi tehditler barındırmaktadır. İnternet sayesinde insanlar bilgiye, eğitime ve iletişime daha hızlı ulaşabiliyor. Bu durum bireylerin gelişimine olumlu katkı sağlıyor. Özellikle e-devlet hizmetleri, sağlık sistemleri ve dijital bankacılık gibi alanlarda internetin sağladığı kolaylıklar inkar edilemez. Ancak öte yandan bilgi kirliliği, sosyal medya bağımlılığı ve özel hayatın ihlali gibi sorunlar da toplum üzerinde olumsuz etkiler yaratabiliyor. Özellikle çocuklar ve gençler internetin denetimsiz alanlarında ciddi risklerle karşı karşıya kalabiliyor. Toplumun interneti ne amaçla ve nasıl kullandığı bu ilişkinin olumlu ya da olumsuz sonuçlarını belirliyor. Bilinçli kullanım şart. Sosyal medya kullanımının toplum üzerindeki etkileri hakkında ne düşünüyorsunuz? Sosyal medya toplum üzerinde hem pozitif hem de negatif etkiler yaratmaktadır. Bir yandan bilgiye hızlı erişim, küresel bağlantılar kurma ve toplumsal farkındalık kampanyaları gibi olumlu yönleri varken, öte yandan özel hayatın ihlali, yanlış bilgi yayılması ve sosyal baskılar gibi zararları da vardır. Özellikle gençler sosyal medya üzerinden ulaşılması zor yaşamları gördüklerinde kendilerini yetersiz hissetme eğilimindedirler. Bu da özgüven eksikliği ve psikolojik rahatsızlıklara yol açabiliyor. Ayrıca sosyal medya kutuplaşmayı artıran bir ortam haline de gelmiştir. İnsanlar yalnızca kendi fikirlerini destekleyen içeriklerle karşılaşmakta, bu da toplumsal diyaloğu zayıflatmaktadır. Dolayısıyla sosyal medyanın etkisi kullanıcının farkındalığına ve kullanım biçimine bağlıdır.
Siber güvenlik tehditleri günümüzde ne kadar ciddi bir küresel sorundur? Siber güvenlik günümüzde sadece bireyleri değil, devletleri ve şirketleri de etkileyen ciddi bir küresel sorundur. Kişisel verilerin çalınması, banka hesaplarının ele geçirilmesi, kurumsal sistemlerin çökertilmesi ve hatta seçim süreçlerine müdahale gibi örnekler dijital güvenliğin ne kadar kritik bir konu olduğunu göstermektedir. Siber saldırılar artık geleneksel savaşların yerini alan dijital tehditler olarak değerlendirilmekte. Ülkeler bu konuda savunma bütçeleri ayırmaktadır. Özellikle yapay zeka ve bulut teknolojileri geliştikçe güvenlik açıkları da çoğalmaktadır.
Bireylerin basit şifreler kullanması ya da farkında olmadan sahte bağlantılara tıklaması bile büyük veri sızıntılarına neden olabilmektedir. Dolayısıyla siber güvenlik dijital çağın en büyük meydan okumalarından biridir. Sizce internet oyunları genç bireylerin gelişiminde nasıl bir rol oynuyor? İnternet oyunları genç bireylerin gelişiminde hem destekleyici hem de riskli bir rol oynayabiliyor. Strateji, problem çözme, hızlı düşünme ve el-göz koordinasyonu gibi bilişsel becerilerin gelişmesine katkıda bulunabiliyor. Ayrıca bazı oyunlar işbirliği, takım çalışması ve iletişim gibi sosyal becerilerin de gelişmesini destekliyor. Ancak oyun süresinin aşırıya kaçması akademik başarıyı olumsuz etkileyebiliyor ve sosyal izolasyona yol açabiliyor. Oyun içerikleri şiddet, bağımlılık ya da gerçeklikten kopma gibi psikolojik sorunlara da neden olabilir. Bu nedenle internet oyunlarının içeriği kadar süresi ve denetimi de önemlidir. Oyunlar bilinçli ve dengeli bir şekilde kullanıldığında oyunlar gençlerin dijital çağdaki gelişimlerine katkı sağlayabiliyor. Siz hiç internet oyunu oynadınız mı? Deneyimlerinizi paylaşır mısınız? Evet, özellikle ortaokul yıllarımda birçok internet oyunu oynadım ve bu deneyimin bana farklı açılardan katkısı oldu. Strateji tabanlı oyunlar, tarih, kaynak yönetimi ve takım stratejileri gibi konularda kültürümü artırdı. Ayrıca çevrim içi oynanan bazı rol yapma oyunları sayesinde farklı ülkelerden insanlarla tanıştım, dil pratiği yaptım ve kültürel etkileşim yaşadım. Ancak bir dönem bu oyunlara fazlaca zaman ayırdığım için derslerimden geri kaldığım oldu. Bu süreç bana denge kurmanın ne kadar önemli olduğunu öğretti. Şimdi ise oyunlara sadece eğlence aracı olarak yaklaşıyorum ve oyunları belirli bir süreyle sınırlı tutuyorum. Bu sayede hem keyif alıyorum hem de hayatımdaki diğer sorumlulukları aksatmıyorum. Toplumda internet oyunlarına bakış açısı sizce nasıl? Toplumda internet oyunlarına yönelik bakış açısı genellikle iki kutupludur. Bir kesim bu oyunları zararlı, vakit kaybı ve şiddet eğilimini artırıcı olarak görürken, diğer kesim onları dijital çağın doğal bir parçası ve gelişim aracı olarak değerlendirmektedir. Oyunların olumlu yönleri arasında bilişsel becerilerin gelişmesi, hızlı karar alma yetisi ve dijital okuryazarlığın artması sayılabilir. Ayrıca sosyal oyunlar aracılığıyla bireyler küresel düzeyde bağlantı kurabilir. Ancak olumsuz yönler de göz ardı edilemez. Oyun bağımlılığı, asosyal davranışlar, akademik performans düşüklüğü ve şiddet içeriklerinin normalleştirilmesi toplumda endişe yaratmaktadır. Toplumsal bakış açısının daha dengeli ve bilinçli hale gelmesi için hem oyun içeriklerinin etik çerçevede düzenlenmesi hem de medya okuryazarlığının yaygınlaştırılması gereklidir.
Sizce ebeveynlerin internet oyunlarına yaklaşımları nasıl? Ailelerin çocukların internet oyunlarına yaklaşımları, çocukların gelişimini doğrudan etkileyen önemli bir faktördür. Ne yazık ki bazı aileler tamamen yasaklayıcı, bazıları ise tamamen denetimsiz bir tutum sergiliyorlar. Oysa ideal olan bilinçli ve dengeli bir yaklaşım benimsemektir. Ebeveynler çocuklarının oynadığı oyunların içeriğini bilmeli, yaşa uygun olup olmadığını değerlendirmeli ve süre sınırlamaları koymalıdır. Aynı zamanda aileler çocuklarıyla birlikte oyun oynayarak dijital dünyayı tanıyabilirler ve çocuklarıyla aralarındaki iletişimi güçlendirebilirler. Aile içi sağlıklı bir dijital denge, çocukların hem teknolojiyi etkin kullanmalarına hem de olumsuz etkilerden korunmalarına yardımcı olur. Ailelerin bilinçli bireyler olarak rol model olması, çocukların dijital hayatta sorumluluk geliştirmelerine yardımcı olur. Sizce internet oyunları farklı ülkelerden insanların bir araya gelmesini sağlayan bir platform olabilir mi? Kesinlikle, evet. İnternet oyunları günümüzde sadece bir eğlence aracı değil, aynı zamanda küresel ölçekte sosyal bir platform haline gelmiştir. Çok oyunculu çevrim içi oyunlar, farklı kültürlerden bireyleri bir araya getirerek etkileşim ve işbirliği imkanı sunar. Bu tür oyunlar aracılığıyla insanlar farklı ülkelerden arkadaşlar edinebilir, farklı diller ve kültürlerle etkileşimde bulunabilirler. Özellikle takım tabanlı oyunlarda iletişim becerileri gelişir ve ön yargılar zamanla kırılabilir. Ayrıca oyun toplulukları ortak ilgi alanı üzerinden küresel dostluklar kurmanın yolunu açabilir. Bu açıdan bakıldığında internet oyunları dijital çağın kültürel köprülerinden biri olarak değerlendirilebilir. Ancak bu etkileşimlerin sağlıklı olması için saygı, etik ve dijital farkındalık da şarttır.